Aydın'da yer alan Aphrodisias Antik Kenti adını Afrodit adındaki aşk tanrıçasından almaktadır. Evet, tarihi olarak M.Ö. 5000'li yıllara kadar giden bu şehir daha çok hakimiyet olarak Roma hakimiyetinde kalmıştır. Tabi yakınlarında bulunan mermer dağlarından dolayı burada heykelcilik ön plana çıkmaktadır. Görsellerde de bunu çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Evet, bu antik kenti 1960'lı yıllarda Kenan Erim bir tesadüf eseri olarak ortaya çıkarıyor ve kazılara katılarak epey bir emek veriyor. Diğer antik kentlerde olduğu gibi bu şehir depremden de büyük oranda etkilenmiş. Evet, bu şehir deyince aklımıza bir isim geliyor ki adı da Zoilos. Bu isim zamanında köleyken, yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir köleyken daha sonra Roma İmparatoru Augustos'la olan dostluğundan dolayı azat ediliyor ve elde ettiği ganimet ve zenginlikle bu Aphrodisias antik kentini ihya ediyor. Birçok yapıyı bu şehre kazandırıyor Zoilos adındaki bu kişi. Evet, daha sonraları pagan inancının bitip yerine Hristiyanlığın gelmesiyle birlikte tabii ki bu şehirdeki pagan inancına dair birçok eser, birçok yapı yıkılıyor ve artık burası başpiskoposluk şehri oluyor. Evet, günümüzde burayı ziyaret etmek isteyenler bu şehre ait birçok yapıyı, yani söz gelimi stadyumu, söz gelimi tiyatrosunu, söz gelimi demin videoda gördüğünüz büyükçe havuzunu ve daha birçok yerini yakından müşahede edebilir. Bu yüzden fırsatı, imkanı olanları buraya ziyaret etmesini tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın.